Merhaba arkadaşlar, mayoz bölünme ile devam ediyoruz. Bir önceki föyümüzde mayoz bölünmenin birinci evresini işlemiştik. Biliyorsunuz mayoz bölünme mayoz 1, mayoz 2 olmak üzere iki evreden oluşuyordu. Bu föyümüzde de mayoz 2'yi işleyeceğiz arkadaşlar. Mayoz 1'in tamamlanmasından sonra hemen mayoz 2 evresi başlıyor ve mayoz 2 evresi de profaz 2, metafaz 2, anafaz 2, telofaz 2 olmak üzere 4 aşamada gerçekleşiyor. Mayoz 1'e de profaz 1, metafaz 1, anafaz 1 ve telofaz 1 demiştik, hatırlayacaksınız. Bu mayoz 1 bölünmesi bittikten sonra N kromozomlu iki tane hücremiz oluşmuştu. Bakın şuradan başlatıyorum. 2N kromozomlu, yani 2N eşittir 6 kromozomlu bir hücreyi mayoz 1'e sokmuştuk. Mayoz 1 sonucunda N eşittir 3 kromozomlu iki tane hücremiz oluştu. Bu hücreler şimdi mayoz bölünme oluşturarak yine N kromozomlu 4 tane yavru hücreye dönüşecekler. Ancak mayoz 2 bölünmesi birazcık mitoza benziyor ve kromozom sayısını değiştirmiyor. Sonuçta oluşan hücrelerin her biri yine N kromozomlu, yani N eşittir 3 olarak kalacak. Şimdi N eşittir 3'ün mayoz 2'nin profaz evresindeyiz. Yani profaz 2'deyiz. Profaz 2'de arkadaşlar ne gerçekleşiyordu bakalım. Çekirdek zarı çekirdekçik eriyip kaybolacak. Sentrozomlar zıt kutuplara çekilip böyle iğ iplikleri oluşacak. Sonra metafazda tek sıra halinde dizilecek, mitozda olduğu gibi. Anafazda kardeş kromatit ayrılması olacak. Telofazda da iki tane yeni hücre oluşacak. Şimdi gençler, birincisi mayoz 2'nin başında bir interfaz evresi yok. Bakın mayoz 1 bölünmesi bitti. Mayoz 2'ye geçtim, bir interfaz yok. Ancak bir olay gerçekleşiyor. Onu not alalım. İnterfaz yok ancak arkadaşlar interfaz yok. Ne var biliyor musunuz? Eğer bir hayvan hücresi ise sentrozom eşlenir. Neden? Çünkü başlangıçtaki hücrenin bir tane sentrozomu vardı. Kendini eşleyip iki tane oldu. Sonra hücre ikiye bölündüğünde sentrozomlar her biri bir hücreye gitti. Ancak bakın hücre bir daha bölünmeye girecek. Bir daha sentrozom eşlenmesine ihtiyacım var. Yani iki sentrozom olmak zorunda. Öyleyse interfaz yok ancak sentrozom kendini eşliyor. Şimdi evrelere ayrıntılı bir şekilde bakalım. Mayoz bölünmenin 2N kromozomlu ve DNA miktarı 2X olan bir hücreden 2N kromozomlu DNA miktarı 4X olan bir hücreye geçişi var. Bu nasıl gerçekleşiyordu? Bir arkadaşlar tek bacaklı kromozom çift bacaklı hale geliyordu. Yani burada eşlenmemiş 1, burada eşlenmiş 1 var. Burada eşlenmemiş 2, burada eşlenmiş 2 var. Dolayısıyla buradaki DNA miktarı 2X ise başlangıçtaki interfazı geçirmiş hücrenin DNA miktarı 4X oldu. Mayoz 1'i geçirdiğinde homolog kromozomlar birbirinden ayrılıp zıt kutuplara doğru çekildiği için Kromozom sayısı da DNA miktarı da yarıya düşmüş oldu. Ancak mayoz 2'de herhangi bir homolog ayrılması yok. Mitoza benziyor. Dedik ki başında interfaz yok ama bir yıldız attık, not aldık. Sentrozomlar kendini eşler dedik. Burada kromozomlar arasında kardeş kromatit ayrılması gözlenecek. Yani kromozomların her biri tek bacaklı olarak ayrılacak. Dolayısıyla kromozom sayısında bir değişiklik olmazken DNA miktarı bakın yarıya düşmüş olacak. Evet. Bu tablo mayoz bölünmenin özeti ve çok güzel bir tablo. Bunu ezbere bileceğiz gençler. Şimdi evrelere yakından bakıyoruz. Profaz 2 evresi. Profaz 2 evresinde kromatitler kısalıp kalınlaşıp kromozoma dönüştü. Ve çok kısa süren en kısa evre diyebiliriz. İğ iplikleri eşlenen sentrozomlardan bakın oluşmaya başladı ve kinetokorlara tutunmaya başlıyor. Burası profaz evresi. Metafaz 2 evresine baktığımızda da metafaz 1'den farklı olarak kromozomlar ekvator düzlemine nasıl diziliyor arkadaşlar? Tek sıra diziliyor değil mi? Oysa ki metafaz 1'de tetratlar halinde yani dörtlü dörtlü dizilirken metafaz 2'de iki kromatitli halde yani tek sıra. Şimdi bir göstereyim, hatırlatayım orayı. Nasıl diziliyordu? 6 kromozomla başlatmıştık. Mayozun metafaz 1'indeki kromozomlar arkadaşlar bakın böyle karşılıklı çift sıra gelecek şekilde dizildi. Yani homologlar karşılıklı. Oysa ki metafaz 2'de tek sıra halinde dizilme gerçekleşti. Peki öyleyse bu mitozun metafazına benzemedi mi? Aynen ona benzedi. Anafaz 2'de neyin ayrılmasını bekleyeceğim öyleyse? Kardeş kromatitlerin ayrılmasını bekleyeceğim. Kardeş kromatitler zıt kutuplara doğru çekilir. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Yani bu hücrenin kromozom sayısı şu anda n eşittir 6. Geçici bir süreliğine anafaz evresinde kromozom sayısı 2 katına çıktı. Mitozun anafazında da bu şekilde 2 katına çıkıyordu. Yine geçici bir süreliğine. Kromozom sayısı 2 katına çıktı. Zıt kutuplara çekilen her bir parçaya çünkü kromozom diyorum. Nasıl bir kromozom bu? Eşlenmemiş bir kromozom. Evet. Telofaz 2 evresine geldim. Telofaz 2 evresinde bu eşlenmemiş kromatitler zıt kutuplara çekildi ya gençler. Bunlar ne yapacak telofazda? Tekrar uzun ince iplik haline dönüşecekler. Uzun ince ipliğe dönüşecekler ve etrafına yeniden çekirdek zarı oluşacak. Ve eğer hayvan hücresi ise yeniden boğumlanma, bitki hücresi ise ara lamel yani çeper oluşacak. Böylece üreme hücrelerimiz olan gametleri oluşturmuş olacağız. Gamet hücreleri iki gamet yani yumurta ve sperm birleşip tekrar diploid olacak. Böylece yeni canlı yeniden diploid kromozom sayısına sahip hücreler oluşturmuş olacak. Ne demiştik en başta hatırlayalım. Mayoz bölünme nesiller boyunca kromozom sayısının sabit kalmasını sağlar.
Evet. Şimdi bakalım. Mayoz bölünme peki sadece yumurta ve sperm oluşumunu mu sağlar? Arkadaşlar mayoz bölünme mantar sporlarının oluşmasını veya tohumsuz bitkilerde spor oluşmasını da sağlar. Spor dediğimiz yapı neydi hatırlayalım. Spor, yumurta, sperm, polen, tohum dışında kendi başına büyüyüp gelişebilen bir hücre çeşidiydi. Mayozla veya mitozla oluşabiliyordu. Mayoz bölünme ile tohum oluşturamayan bitkilerde mayoz bölünme sonucunda bakın bitki 2N kromozomlu ama üzerindeki şu sarı kesecikler veya turuncu kesecikler spor keseleri içinde oluşan sporlar N kromozomlu. İşte bu N kromozomlu sporlar ortama dağılıyor, büyüyüp gelişip yeni bir bitkiyi oluşturuyor. Öyleyse spor oluşumu mayozla. Peki mantarlarda nasıl? Mantarlar da arkadaşlar normalde N kromozomludur. Şuraya bir bakın dikkatli. Bir tane N kromozomlu mavi çekirdek var. Bir tane N kromozomlu kırmızı çekirdek var. Önce çekirdeklerini birleştirip 2N oluyor. Arkadaşlar çekirdekler birleşip 2N oluyor ya. Burası yumurta ve spermin birleşmesine benziyor. O yüzden buraya çekirdek kaynaşması ama aslında eşeyli üreme denir. Sonra burası 2N kromozomlu bu hücre mayoz bölünme geçirip N kromozomlu sporları oluşturur. Bu sporlar toprağa düştüğünde büyüyüp gelişip yeni bir mantarı oluşturur. Bu şekilde bir eşeyli yani çekirdek kaynaşmasının olması, bir eşeysiz yani tek başına yeni bir canlıyı oluşturmak şeklinde devam eden üremeye döl almaşı denir veya bir ismi daha var, metagenez denir arkadaşlar. Bir eşeyli üremenin bir eşeysiz üremeyi takip ettiği üreme şekline döl almaşı veya metagenez adı veriliyor. Aklımızda olsun. Mantarlar nasıl ürer? Mantarlar metagenezle ürer. Mantarlar döl almaşıyla ürer veya mantarlar sporla ürer diyebiliriz. Bu eğrelti otlarını da tanıyacaksınız. Karpuz sergilerinin altına konur. Yollarda, kamyonlarda satılan o karpuzların altındaki geniş yapraklar eğrelti otlarıdır. Onlara yakından bakarsanız, böyle yaprağın altını kaldırırsanız şu spor keselerini görebilirsiniz. Gözle görülebiliyor. Evet. Şimdi birkaç örnekle konumuzu pekiştirelim. Mayoz 1 ve mayoz 2'de olaylarından hangileri ortaktır? Sitokinez tabii ki ortak. Sitoplazma bölünmesi. Mayoz 1 gerçekleşirken 2 tane hücre oluşuyor. Yani bölünme var, yani sitokinez. Mayoz 2 gerçekleşirken yine 2 tane hücre oluşuyor. Yani sitokinez mutlaka var. Kromatit ayrılması yok. Çünkü mayoz 1'de homolog kromozom ayrılması, mayoz 2'de kardeş kromatit ayrılması var. Ortak olmadı. Tetrat oluşumu mayoz 1'de çünkü devamında crossing over gerçekleşecek. Hücre sayısında artış ikisinde de var. Çünkü bakın mayoz 1'de 2 tane oldular, mayoz 2'de 4 tane oldular. Sonuçta her ikisinde de hücre sayısında bir artış gözlemledik.
Evet, başka bir örnek. 2N eşittir 48 kromozomlu üreme ana hücresi mayoz bölünme geçirdiğinde metafaz 2'deki kromatit sayısı ve profaz 1'deki tetrat sayısı hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar metafaz 2'ye gelmeden önce önce bir mayoz bölünmeyi bir hatırlayacağız. 2N eşittir 48 kromozomlu bir hücre. Mayoz 1'i geçirdiğinde N eşittir 24, N eşittir 24 kromozomlu iki hücre oluşturur. Mayoz 2'yi geçirdiğinde ise yine N eşittir 24, N eşittir 24 ve diğer taraftan da N eşittir 24, N eşittir 24. Toplamda arkadaşlar 4 tane 24 kromozomlu hücre oluşur. Şimdi metafaz 2'deki kromatit sayısı, bakın kromozom değil, altını çizdim. Metafaz 2 arkadaşlar mayoz 1 bitmiş. Mayoz 2'nin şurasında falan bir evre değil mi? Profaz, metafaz, anafaz, telofaz, sonra N eşittir 24 oluşacağına göre şurada bir yerdeki bir evreden bahsediyorum. Burada 24 tane kromozom ekvator düzlemine tek sıra halinde mi diziliyordu metafaz 2'de? Evet. Peki 24 kromozomun kaç kromatiti vardır? Her bir kromozomun 2 kromatiti olduğuna göre 24 çarpı 2'den 48 tane kromozomu vardır. Kromatiti vardır pardon. Öyleyse cevap şıklarını 2'ye düşürdüm. Peki profaz 1 evresindeki tetrat sayısı. Hocam tetrat sayısını hatırlıyorum. Demiştiniz ki n eşittir 24 tetrat sayısını verir. Dolayısıyla cevap 24'tür diyebilirim. Veya profaz 1 evresi nerede arkadaşlar? Şurada. Burada 48 tane kromozom var değil mi? Henüz ayrılma olmamış. Ve bir tetrat bakalım 2 kromozomdan oluşuyor. Öyleyse bir tetrat 2 kromozom ise 48 tane kromozom kaç tetrat oluşturur gençler? 24 tetrat. Öyleyse cevabımız C seçeneği oldu. Evet. Şimdi bir etkinlikle konuyu tekrar etmiş olacağız. Öncelikle profaz 1'de ne oluyordu? Kromatin iplik, şöyle kısaca yazalım. Kromozoma dönüşüyordu. Kromozomlara dönüşür. Çekirdek zarı çekirdekçik eriyerek kaybolur. Ve arkadaşlar ne oluşur hatırlayın. Tetratlar, dörtlüler, sinapsis yani bunların birbirine sarılması. Sonra da aralarındaki parça değiş tokuşu. Ne diyorduk ona da? Crossing over değil mi? Değiş tokuşu. Yani gen alışverişi gerçekleşir. Metafaz 1 evresinde karşılıklı dizilen bu kromozomlara ne deniyordu? Homolog kromozomlar. O zaman şöyle diyoruz. Homolog krolar ekvator düzlemine dizilir. Evet, burası metafaz 1. Peki devam ediyorum. Devam etmeden önce buradaki kromozom sayılarını da söyleyelim. Profaz 1'deki kromozom sayısı 2n eşittir 6. Metafaz 1'deki kromozom sayısı 2n eşittir 6. Bakın hiçbir değişiklik yok. Anafaz 1'deki kromozom sayısı da 2n eşittir 6. Ne oluyordu burada? Homologlar, homolog, krolar zıt kutuplara çekilir. Değil mi gençler? Evet, zıt kutuplara doğru çekilir. Telofaz evresine geldiğimizde telofaz evresinde de henüz bir ayrılma olmadığı için kromozom sayısında bir değişiklik beklemiyoruz tabii ki. Orada çekirdek zarı çekirdekçik yeniden oluşur. Çekirdek zarı ve çekirdekçik. Ne kadar güzel yazıyorum değil mi? Yeniden oluşur. Evet. Ve kromozomlar kromatin ipliğe dönüşür. Bu şekilde henüz dönüşmesini göstermemiş. Telofaz 1 başı burası. Ancak telofazın sonunda bunlar böyle iplik iplik olacaklar. Ama hücre henüz bölünmediği için buraya da 2n eşittir 6 diyebiliriz. Kromozomlar kromatin ipliklere dönüşür. Evet. Peki mayoz 2 evresine geldik. Mayoz 2 evresinin profaz 1'inde ne olur? Arkadaşlar aynı şey. Çekirdek zarı çekirdekçik yeniden kaybolur. Burası profaz 2 en kısa süren evre. Evet, en kısa evremiz profaz 2 evresi. Kromatin iplikler yeniden kromozoma dönüşür ve kromozom sayısı ne olmuş arkadaşlar? Bakın n eşittir 3. Yani 3'e düştü. 2n'den n'e düştü. Çünkü homologlar ayrıldı. Şu an kromozomlar tekler halinde. O yüzden n. Bir önceki bölünmede yani mayoz 1'de kromozomlar çiftler halinde yani homologlar halindeydi. O yüzden 2n'di. Şimdi metafaz evresi yine n eşittir 3. Bir değişiklik yok. Kromozomlar tek sıra halinde. Krolar tek sıra ekvatora dizilir. Evet. Ve geldik anafaz evresine. Şimdi kimler ayrıldı birbirinden? Arkadaşlar bakalım, kardeş kromatitler birbirinden ayrılmış. Öyleyse burada gördüğüm her parçayı bir saydım. İnce bir kalın bir demiştik. Yani her parçayı mutlaka bir sayıyoruz. N eşittir kaç kromozomlu oldu? 6 ama geçici bir süreliğine N eşittir 6 kromozomlu. Telofazda da henüz bölünme olmadığı için buraya da N eşittir 6 diyebilirim. Peki anafaz 2'de kim birbirinden ayrılıyor? Kardeş kromatitler. Kardeş kromatit ayrılması görülür diyelim. Peki telofazda ne oluyor arkadaşlar? <clears throat> Profazın tersi olaylar, yani çekirdek zarı tekrar oluşur. Kromozomlar kromatite dönüşür. Çekirdek zarı oluşur, virgül, kromozomlar kromatitlere dönüşür. Evet. Ve bu bölünme de gerçekleştiğinde artık bizim N eşittir 3 kromozomlu 2 tane hücremiz olacak. Peki birazcık mayoz bölünmenin önemini konuşalım. Mayoz bölünme bir kere türün bireyleri arasında genetik çeşitlilik sağlar ve kromozom sayısının nesiller boyunca sabit tutulmasını sağlar. İki diploid canlının arkadaşlar mayoz bölünme geçirmesiyle N anneden, iki diploid canlı dedik. Dolayısıyla babayı da N seçtik değil mi? N babadan, ikisi birleşti, yeniden 2N, yani yeniden kromozomlar çiftler halinde olur. Ve mayoz bölünmede homolog kromozom ayrılması çeşitliliği sağlayan en önemli faktörken crossing over'da çeşitlilik sağlar mı? Sağlar. Crossing over her durumda olmaz. Bakın her durumda crossing over olmaz. Neden olduğu tam olarak bilinmiyor. Çeşitlilik sağlıyor doğru, ancak crossing over olmazsa çeşitlilik olmaz mı? Tabii ki olur. Hatırlayacaksınız, konuşmuştuk mayoz 1'de bir önceki föyümüzde. Dolayısıyla crossing over ve mayoz bölünmenin homolog kromozom ayrılması mutlaka çeşitliliği sağlar. Bunlar hangi evrelerde oluyordu onları da hatırlayalım. Crossing over profaz 1'de, homolog kromozom ayrılması anafaz 1'de gerçekleşiyordu. Bu sayede çeşitlilik sağlanıyordu. <clears throat> Bir de tablo halinde kromozom sayısı ve DNA miktarı grafiği yapalım gençler. 2N kromozomlu bir hücre mayoza girmiş ki mayoza sadece 2N kromozomlu hücreler gerçekleştirebilir. İnterfazı geçirdiğinde kromozom sayısı hala 2N. Ancak mayoz 1'i gerçekleştirdiğinde kromozom sayısı N'e düşer. Mayoz 2'yi gerçekleştirdiğinde kromozom sayısında herhangi bir değişiklik olmaz. 2x miligram DNA'sı olan bir hücre mayoz bölünmeye girecek. İnterfazı geçirdiğinde 4x miligram olur. Mayoz 1'i geçirdiğinde tekrar 2x'e düşer. Mayoz 2'yi geçirdiğinde de kromozom sayısı her yerde tekrar x olur. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Kromatit, kromatit arkadaşlar kendini eşliyor ve dört bacaklı oluyor. İşte buna ne diyoruz? Kromozomların eşlenmiş hali. Dolayısıyla DNA miktarı arttı. Sonra tekrar yarıya indi. Her biri bir hücreye transfer oldu. Sonra bir daha yarıya indi. Bir daha yarıya indiği için DNA miktarı da yarıya indi. Şimdi bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Başlangıçtaki hücrenin yarısı kadar kromozom, başlangıçtaki hücrenin yarısı kadar DNA miktarı içeriyor. Dolayısıyla mayoz bölünme kromozom sayısının ve DNA miktarının yarıya indiği bir bölünmedir diyebiliriz.
Evet, bir örnek daha. Mitoz bölünmeye ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Hangisi mayoz bölünme içinde söylenebilir? Kardeş kromatit ayrılması. Mayoz 2. Arkadaşlar anafaz 2'de gerçekleşiyor, söylenebilir. İğ ipliklerinin oluşumu. Tabii ki kromozomları zıt kutuplara doğru kim çekecek? İğ iplikleri değil mi? Tabii ki oluşabilir. N, 2N, 3N olmadı. Mayoz bölünme sadece 2N'lerde gerçekleşiyor. Kromozom sayısı değişmez olmadı. Mayoz bölünmede kromozom sayısı yarıya iniyor. Öyleyse cevabımız 1 ve 2. Bir örnek daha. 2N eşittir 72 kromozomlu bir üreme ana hücresinin mayoz bölünmesinin metafaz 2 evresinde kaç kromatit sayılır? Bakalım. 2N eşittir 72'yi başlattım. Mayoz 1'i geçirdi. N eşittir 36 oldu. Sonra bu N eşittir 36'yı mayoz bölünmeye sokacağız tekrar. Yani mayoz 2 gerçekleşecek. Çünkü metafaz 2 demiş ya. Metafaz 2 biliyorsunuz mayoz 2'de gerçekleşiyor. Mayoz 2'nin metafaz evresini çizelim. Metafaz evresinde bu 36 kromozom ekvator düzlemine tek sıra halinde dizilir mi? Dizilir. Demek ki burada kaç kromozom var? 36. Ama bana onu sormuyor. Dikkat! Kaç kromatit var diye soruyor. Bir kromozomun kaç kromatiti var gençler? Bir kromatit, iki kromatit. Öyleyse 36 kromozomun kaç kromatiti olur? 72 kromatiti olur. Cevabımız 72. Bakın bu tarz sayılı sorular ve şekilli soruları önemsiyoruz biliyorsunuz. Bir önceki föyde de çözmüştük. Şimdi sorulara geçiyorum. Lütfen soruları çözün. Sonra yapamadıklarınıza bakın. Daha sonra eşeyli üreme föyüne geçin. Anlaştık?